İsviçre'den herkese selamlar. Bugünkü durağımız Interlaken. İsviçre'den herkese selamlar. Bugün Interlaken'deyim. Daha önceleri buradan hep geçmiştim Grindelwald ve Lauterbrunnen'a giderken. Ancak bugün buraya gezmeye geldim bu sefer. Daha önceki videolardan bahsetmiştim. Buradaki çeşme sularından içebiliyorsunuz. Kap getirmeniz yeterli. Çoğunda yazmıyor içilebilir diye ama burada böyle yazı koymuşlar. Ama içilmediği zaman da buraya kein Trinkwasser ifadesini koyuyorlar. O yüzden gönül rahatlığıyla içebilirsiniz. Çok güzel, lezzetli, doğal kaynak suyu. Sadece kabınızı getirmeniz yeterli burada. Aare Nehri, İsviçre'nin önemli nehirlerinden birisi. Bern, Aargau, Solothurn gibi kantonlardan geçiyor. Böyle de bir bilgi vereyim. Şimdi burası böyle. Aare Nehri'nin kenarından Brienzersee'ye gideceğiz. Yani Interlaken'ın doğu kısmında olan Brienzersee'ye gideceğiz. Bakalım orada da böyle turkuaz renginde bir göl. Bundan 3-4 yıl önce gitmiştim. Çok güzeldi. Hava soğuk ama güneşli. Aare Nehri'nin kenarından, yani Aare'nin kenarından şu an yürümeye devam ediyoruz. Size an be an şu an Interlaken'in meşhur evlerini gösteriyorum. Burada çok güzel. Bakın buradan Aare Nehri'ne bir yerden su geliyor. Ördekler. Kar yağmış. Evet, kar yağdı. Yani İsviçre'nin dün bayağı bir yerine kar yağdı sabah. O yüzden biraz erimiş burası. Tabii yüksek yerlerde daha fazla kar var.
İş yoğunluğumdan dolayı ne zamandır böyle çekip atamıyordum bir yere. Ama bakalım. 3-4 ay önce en son böyle bir çekim yapıp vlog haline getirip atmıştım. Bakalım bugün rotada Brienz, yani Brienz Gölü, Brienz demeyeyim de şimdi <laughs> yanlış söylemeyeyim. Brienz Gölü, Brienzersee. Daha sonrasında dönüşte Interlaken'ın içine yürürüm. Oradan Interlaken'ın batısına, yani Interlaken West'e geçerim. Ondan sonra bir fırsatım olursa bir Thun Gölü'nü de çekerim size, Thunershee'yi. Ondan sonra bugünü bu şekilde kapatırız. Bayağı bugünü değerlendirmek istedim çünkü uzun bir zamandır kasvetli bir hava var İsviçre'de. Böyle soğuk olmasını geçtim, güneş yok. Burada güneş olmayınca hiçbir şey yapasım gelmiyor benim. <laughs> Ama güneşi görünce direkt çıkıyorum. Yani değerlendirmek istiyorum. Şu an trenin geçtiği bir köprüye geldim. Acayip güzel ya, hoşuma gidiyor bölgeler. Bakalım tren denk gelir mi de. Şu an çok güzel manzaram var yalnız. Yani bakar mısınız? Şöyle evler. Brienz Gölü karşımızda şu an. Çok güzel bir hava var. Muhteşem göl. Şu dağ manzaraları. Turkuaz renginde. Acayip. Adeta bir terapi gibi şu an. Çok güzel. Brienz Gölü'ne gittim ve şu an Interlaken'ın şehir merkezindeyim. Aslında kasaba merkezi, şehir değil burası. Ortada kocaman bir yeşil alan var. Burada paraşütlü insanlar iniş yapıyor şöyle. Bakın hava bugün çok güzel. O yüzden birçok insan bu havayı fırsat bilip yürüyüş yapıyor. Burada paraşütle atlıyorlar. Sol tarafımızda şöyle iki tane kilise var. Kasaba merkezinde. Bu arada biraz buraya ulaşımdan bahsedeyim. Buraya nasıl gelebilirsiniz? Burada nasıl, ulaşım ağı nasıl? Biraz ondan bahsedeyim. Buraya trenle ulaşabiliyorsunuz. Araçla da ulaşabiliyorsunuz tabii ki de. Yaklaşık Zürih'ten 2 saatlik bir tren yolculuğunun ardından buraya ulaşabilirsiniz. Böyle bir iki tane tren garı var. Bir Interlaken Ost, bir de West diye, yani doğu ve batı olmak üzere iki tane tren garı var. Ben doğu tarafına indim ve şu an batı tarafına doğru yürüyorum.
Evet, yeşil alanın etrafından yürümeye devam ediyoruz. Şu an çok güzel bir hava var ve Interlaken'ın keyfini çıkarıyoruz. Biraz burası hakkında bilgi vereyim. Burası iki gölün arasında bulunuyor. İsmini de oradan alıyor aslında. Yani doğu kısmında Brienzersee var, batı kısmında da Thunersee var. Burası iki gölün arasında yer alıyor. Aynı zamanda Jungfraujoch, Eigen ve Mönch dağlarının eteklerinde bulunuyor. Burası oldukça İsviçreliler açısından popüler bir nokta. Aynı zamanda turistler açısından da. İnsanlar buraya kayak amaçlı geliyor, paraşüt yapıyor. Daha sonrasında işte doğa yürüyüşleri. Buranın yazı da kışı da çok yoğun oluyor. O yüzden burası bayağı işlek yani. Hani İsviçre'ye gelen bir turist kesinlikle buraya geliyor. Hatta birçoğu da buralarda kalıyor. Çünkü buradan Grindelwald ve Lauterbrunnen'a ulaşım oldukça kolay. 20-25 dakikada trenle ulaşabiliyorsunuz. Şu sokak ilgimi çekti. Şu tarafa doğru. Şu sokak acayip hoşuma gitti. O yüzden girmek istedim. Güzel gözüküyor. Bayağı paraşütlü olmaya başladı gökyüzünde. Evet. Interlaken West. Yani batı. Interlaken Batı Bahnhof'u. Yani Ost ve West arasında yaklaşık 20-25 dakika fark var herhalde. Şöyle etrafı çekeyim. Küçük bir trafik oluşmuş. Memleket küçük olunca trafiği de büyük oluyor böyle. Neyse. Karnım acıktı. Tek başıma da restorana gitmek istemedim. Yoksa yani bir fondü, bir raklet yenirdi yani ama tabii ki her zamanki gibi Migros'a gittim ve bir schnitzel, vejeteryan schnitzel sandviçi aldım. Şimdi müsait bir yer bulup onu orada yemem lazım. Buradan Thunersee'ye doğru yürüyeceğiz. Burada bu arada aklınızda bulunsun, Thunersee'ye giden feribot buradan kalkıyor. Aynı şekilde Brienzersee'ye giden feribot da Interlaken Ostbahnhof'undan kalkıyor. Yani yürüyerek şu Bahnhof'tan, alt geçitten geliyorsunuz. Tak, burada hemen binebiliyorsunuz. Biletlerini bir sormanız lazım. Belki Swiss Pass'in içinde olabilir. Emin değilim. Çünkü BLS'e bağlı bir ulaşım aracı.
Ne diyor? Günlük 2'ye 10 geçe GA Tageskarte. Ha. Evet, Swiss Travel Pass geçerliymiş. GA da geçerliymiş. Günlük Tageskartı da geçerliymiş. Yani GA'nız varsa Thunersee'de güzel bir vapur keyfi yapabilirsiniz. Ben tabi yapmayacağım. Çünkü o kadar vaktim yok. Biraz yürümek istiyorum. Güneşin tadını çıkarayım. Buranın sokaklarında biraz kaybolayım. Böyle Aare Nehri'nden. Evet, Aare Nehri yine önümüzde. Buraya gelecekseniz, tren bileti alacaksanız şöyle bir tavsiye verebilirim. Tren biletlerinizi eğer tekli alacaksanız otomatlardan almayın. Biraz kafa karıştırıcı olabilir. SBB app'ini indirin, oradan alın. Orada genelde çıkan ilk fiyatlar Halbtax fiyatlar oluyor. Bu arada Halbtax nedir diye soracak olursanız, Halbtax burada böyle bir abonman sistemi. Yılda bir kere o Halbtax için para veriyorsunuz. Tabii bu İsviçre'de yaşayanlar için. Daha sonrasında her gittiğiniz mesafenin, yani her gittiğiniz mesafe ücretinin yarısını ödüyorsunuz. Sallıyorum. Zürih'ten buraya geleceksiniz. 100 frank tutuyor mesela. 50 frank ödüyorsunuz. O yüzden app'ten bilet seçin, yani app'ten alırken bileti bu aynı şekilde bu otomatlarda da yazar. Halbtax yazan ibare aldığınız, yani seçtiğiniz rotanın fiyatının yarısını verir size. O yüzden Halbtax'ınız yoksa onu işaretlemeyeceksiniz. Normal Keine Ermäßigung yazar. Onu seçmeniz gerekiyor. Yani aslında çıkan fiyatın iki katını ödüyorsunuz. Ona dikkat edin bilet alırken. Bir keresinde benim bir arkadaşım almıştı. Otobüs bileti almış Halbtax'tan. Sonra adam kontrole gelmiş, bir şey dememiş. Ama dediğim gibi aslında bakıp almak gerekiyor çünkü şey yani buranın sistemi biraz karışık o konuda. Bu arada bayağı da yürüdüm. Umarım Thunersee'yi görürüm yani. Yan tarafta da şöyle otoban var. Zürih'e giden otoban. Evet, görüyorsunuz dağlar. Evet. Brienzersee'den Thunersee'ye kadar yürümeye çalıştım. Yani bir ucundan bir ucuna. Ama <laughs> beni navigasyon sakat bir yere soktu. Yani şu an ormanın içinde baya baya yürüdüm yani 2 kilometreye yakın bu Interlaken West'ten. Aslında yürürdüm de saat 3'e geliyor. Yavaştan da dönmem lazım. O yüzden maalesef Brienz'den Thunersee'ye ulaşamadım. Ancak Interlaken'ın içerisinden dolandım bayağı bir. Sizlere Interlaken'ı anlatmaya çalıştım. Buranın nasıl bir yer olduğunu göstermeye çalıştım. Yapıları, işte etrafı falan. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım yararlanırsınız. Buraya gelecek arkadaşlara da şimdiden iyi gezmeler.
Ben Enis Çimen. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İsviçre'den herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.